Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Kanıtıyla sunabilirim mesela. Atıyorum. Mesela <clears throat> İsrail'i şu an ya çok şeyden konuşmayı sevmiyorum. Yayını bunaltıyor. Ufak böyle bir iki dakikalık konuşacağım, sonrasını geçeceğim. Mesela şu an İsrail'e yardım yapıyor değil mi? Hani silah yardımı yapıyor. Neden yapıyor? Çünkü İsrail şeyin hani Amerika'nın Orta Doğu'daki bir eli değil mi? Şimdi bunu ben sana nasıl özetleyebilirim?
Anladım anladım.
Amerika bunu zamanında Küba'ya da yaptı. Nasıl yaptı? Küba biliyorsunuz ki İspanya'nın hani şeyiydi eskiden sömürgesiydi. Bu sömürge muhabbetinde de Küba zamanında 1500'de yok 1500'de 1800'lü yıllarda bu devrime karşı çıkıyor. Karşı çıktığı zaman da Amerika diyor ki ben hiçbir şekilde yardım etmeyeceğim. Hatta sizin işinize karışmayacağım ama gizli gizli şey veriyor mesela. Silah veriyor, silah yardımı gönderiyor, işte işlerine karışıyor falan filan. Mesela bu teorik bir açıklama değil. Bu bildiğin dümdüz şeydir. Hani kanıtlarıyla birlikte bir sunumdur. Senesini de söyledim hatta. Ya 19. asrın ortaları. Hani ben bize şöyle böyle söyleyeyim daha hani mantıklı olur, daha şey olur. Yani böyle bir şey. Hani ülkelerin siyasetini öğrenmek bence uluslararası ilişkilerden daha önemli bir şey. Ki şöyle de bir şey var. Hani bu Amerika'nın kendi içerisinde yani devlet şeylerinde her ülkenin ayrı şeyi vardır. Ayrı bir araştırma deposu vardır. Ayrı bir araştırma yeri vardır. Bu mesela her ülkede yoktur. Çok az böyle dünya üzerinde çok az ülkede vardır. Ya mesela sen şey diyebilirsin. Ya amına koyayım Amerika elin Surinamlisiyle niye ilgilensin? Öyle değil işte, ilgileniyor bir şekilde. Oradaki dahili şeyleri biliyor mesela. Bu da böyle bir olay. Güzel bir şey. Keşke TR'de de olsa ama işte maalesef ki o kadar da önemli bir şey değil. Yani bir MİT ajanı falan değilsen çok da önemli bir şey değil.
<laughs>
Bu da böyle bir konuydu. Çok uzatmayacağım bu konuyu dediğim gibi. Siyaset bayıyor beni artık. Günlük hayatımda o kadar fazla siyaset konuşuyorum ki üniversitede olsun işte dışarıda agalarla muhabbet olsun falan. Yani sarmıyor artık. Aynı aynı şeyleri söyleyince bir süre sonra insan mal düşünüyor yani ben mal mıyım amına koyayım niye aynı aynı şeyleri tekrar ediyorum diye. Sen sevdin Bel'Veth'i.
Hmm.
Tabii oğlum Bel'Veth güzel çar. Ben bayağı sevdim bu arada. Harbiden oynayışı falan. Oha oğlum Brand. Geliyorum kanka. Yürü bir bakalım kesebilir miyiz?
Bu adam biliyor oynamayı.
Dur lan, nereye gidiyorsun? Ah, hasarın olsa bir tık var ya, bir ufak böyle kesermişiz. Anla ki.
Ne çıktığıma baktın mı?
Hı?
Ne çıktığımı gördün mü?
Gördüm gördüm.
Halimden memnundum ya.
Ya ittir base at, en azından bir şeyler almış oluruz.
Pırıltı bitiyorum ya. İnşallah.
Brand sana geliyor.
Bakarım ben. <clears throat>
Bot ya, gank angle şu an bot. Bota bakmak lazım. Bot şu an yatıyor hatta. Yattı, Janna'yı kestiler. Koşalım be. Onu o alır. Tamam güzel. Flash'ını aldık. Bu ittirelim hatta. İttir burayı. Brand mid'e yatıyor. Okey güzel. Ya şu an mid'e gitmemin hiçbir anlamı yok. Çünkü hani mid bence kazanamayacak bu oyunu. Ya kazansa bile Hwei her şekilde o oyuna döner. O yüzden mid'e bakmayacağım abi. Gank angle değil zaten. Şu an takılalım. Şöyle bir giriş için. Brand rahatsız bir adam ya. Mid'e gelen herkesi sakat bırakıyor Brand şu an. Burada bir full clear daha atalım da ben 6'dan sonra ben kendime geleceğim ya. Oğlum Brand çok hızlı jungle dönmüş da ben daha demin bir bakayım dedim şeye. Ben 3.40'da çıktım. Çocuk 3.40'da scuttle'ı almıştı yani direkt.
Ondan onu alıyorlar çünkü. <clears throat>
Dur bakalım ya, late game'de belki çözeriz onun işini. 6 mısın?
Altayım ben. Keseriz bunu.
Okey. Helal lan bot. Vel'Koz'un da flash'ını almıştık. Aynen. Güzel. Bak, bota bir tane ufak gank baktık. Hemen döndüler oyuna. Çok ittirmişim bu arada ya. Brand gelebilir sana. Geliyorum.
Hayret battı.
Geldim. Ama oynasan üstüme iyi olur.
Tamam. Pasifleri gitti.
Ah! Yetişmedi menzil.
Erik var mı?
Verik yok maalesef. Var var. Varmış.
Geleceğim ama.
Flash'ı Ghost yok. Yaz da şeyi. Koşuyorum bu arada.
W'ye mana yok. Ben geleceğim ama bekle beni.
<clears throat> İşte manan yokmuş gibi yapsan aslında fena olmayabilirdi. Neyse ben biraz burada XP alayım, 6 olayım.
Totem atabiliriz dikkat et.
Bir minyona 6'yım bu arada. Bir minyon ölebilirse güzel olur. Yürü kanka, direkt fight'la.
Bunlara girdiğinde
Direkt fight'la. Go. Yürü. Zıplattım. Benden uzak kaçtı. Geliyorum.
ben çıktım.
Çıktım biraz. Şeyi bitsin. Zımbırtısı bitsin, öyle oynayalım.
Tamam.
Tamam yattı bu, yattı. Zıplatamadım. Geldim. Adamsın oğlum. İttirelim burayı hemen hızlıca.
Ama sen gitsen daha iyi olur ya.
Tamam çık.
Tek kasmaya çalışıyorum ben şu an sadece.
Hı hı. Şu ultiyi bir alayım da.
<laughs>
<laughs> Ay, alamadım ya.
Gel gidelim ya gel.
Manan yok. Bir tur daha erik yiyebilirsen güzel olur. Ben bu çarın hangi duvardan geçtiğini öğrenmem lazım ya.
Buradan buraya olması lazım bence.
Kanka şu duvardan geçmiyor mesela. Niye geçmiyor bilmiyorum. Buradan ben Allah kahretmesin. Ne yapacağız?
Aha ulti attı. Abo. Bunu alman lazım.
Aldım. Al bunu. Güzel.
Al bunu. Word mü bilmiyorum ama. <laughs> Word değil.
Ya ben de bilmiyorum ya. Şu an bu brand çok güçlü durumda. Niye bu kadar önde bilmiyorum. Kanka tapa geliyorum. O Darius'a bir çaydanlık şakası yapalım.
Olur olur.
Çocuk büyük ihtimal gank beklemeyecek şu an. Hatta dibine kadar ittirecek. Sen orayı temizlersin. Ben bir redimi golemimi alayım geleyim. 7 olacağım. Base'de mi o?
Yok totem kırıyor.
Koşuyorum ya yavaştan. Şeyim de var.
Noah totem almamış.
Fightlıyor musun? Geleyim.
Biraz maymun taklidi yapayım.
Geldim. Gola. Gola. Ver slow'u.
Gel buraya gel, nereye gidiyorsun?
Beni baydı bir anda.
Verdim bunu da kesebilirsen diye. Anladık.
Evet.
Brand geldi. Ne yapalım buna? Oynayalım mı?
Aa ben bunu oynarım.
Zıplattım şeyi Darius'u.
Karı.
Öldü o.
Aynen.
Aldım ultimi. Ben ölüyorum ama yatıyorum ben. Haberin olsun.
Benim hayaletim var. Bir anda.
Ölmeyeyim artık. Söneyim la üf. Ha?
Oğlum bu ne almış böyle?
Liandry'sini bitir. Baksana cana. Beni kovalıyor la bir de manyak.
Sanki ben keserim sandım da adam Liandry bitirmiş.
Kanka o çocuk niye o kadar önde? Ben bir tur ben öldüm. Başka kim öldü ki buna? Bottan kas.
Bilmiyorum, daha demin öldü.
Yo şey TF'yi kesti bu bir turda. Ulan Twisted, ulan Twisted. Bayılmadan duramadın değil mi? İbine. Helal lan bot. Tam Senna lane'i terk etti. Bot kasıyor şimdi de. Senna bununla geziyor. Bot kasıyor. Aphelios 4-0 oldu.
Eş kovdu herhalde. Yok Vel'Koz. Ben eş. Vel'Koz'u eş sandım lan.
Ve sabahtan beri Vel'Koz var orada.
<laughs> Bir an benzettim.
Şurayı bir hızlıca bir clearlayayım. Bu ejder. Ha. Beynim yandı lan bir an ejderi göremeyince.
Bunun kafalar gelik ha.
Öyle öyle.
Benim adam kayıp.
Ya bot. Oğlum kırın la şunları artık. Yani kırın artık be kankam. Ya harbiden kırın yani bu totemleri ya. Abi bu maç AP ayakkabısı ya dümdüz. Yani 3 AP fenasal vuracaklar bize ya bu maç. Allah'tan bu ilkte aklın sonu falan var da yani bir şekilde toparlarız.
Ama yapma onu ya.
Kanka şunu kullanman lazım artık. At random en azından. Geliyorum sana doğru. Şu kırılsın geleceğim. Geliyorum. Şuraya doğru oynatabilirsen güzel olur. Göze vurmasın. Geldim.
Tamam vurmadım.
Zıplattım da. Tamam. Çıktım geri.
Benim matchup çok sıkıntı.
Senin matchup'ı boş ver, Brand'e domalıyor takım. O çok sıkıntı. Ya adamın pathing'i çok bariz belli olmasına rağmen takım çok rahat domalıyor yani Brand'i hiçbir şey olmamış gibi. Bunu nasıl fixleyeceğim bilmiyorum. Yani gank de bakamıyorum ki adam. Şuradan gank atacağım. Geliyorum. Görüş bekliyorum. Oynuyor muyuz?
Oynarız oynarız.
Geldim. Gola. Gola.
Kanka ben tek başıma da kesiyormuşum aslında biliyor musun?
Zıplattım. Kes la onu bari. EM bir şey.
W gelecek.
Vur Q'yu. Zink. EM. Bak hala domalıyorlar botta.
Bunu alacaksın mı?
Yok yok, onu alamam.
Yetişmiş.
Yetişemem ona.
Lan, ne oluyor?
O çok kötü yerde ya, onu alamayacağım çünkü. Bota bak, şey mid'e baksam.
Kanka bu adam W Q E tutturamıyor ki. Ultisini attı bir de. Bak kulenin altından koşarak gittim bak. O kadar.
Yani anla ki. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Bu ne yapıyor oğlum? Like why diyor. Gerizekalı, flash'ını almışım adamın. Ne bekliyorum benden tam olarak? Kanka tamam ya, bizim takım sakat anasını satayım, belli oldu. Bunu direkt almamız lazım ya.
Kim fakat ya.
Bunu salarsak Brand bunu var ya. Yok eder, yok.
Geliyorum.
Gelmene gerek yok. Sadece Dari'yi göndermesen yeterli.
Hayır. Tamam. Dari bota geçmiş.
Zaten hızlı kesiyor. O Senna'yı sen... Bak bak bak, geliyor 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 geliyor. Sana geliyor Vel'Koz.
Kanka ben zaten öldüm. Yani
Hani sana yapabileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum da.
oyaladım ya. Alamet aldım.
Botu bunları gitsem keser miyim üst üste koyup? Kesemezmişim.
Brand'i de kesemezsin bu arada.
Ananı verdim ya. Bu maç çok zor.
Değil mi?
Bekle. Koşuyorum.
O Dari gel lan.
Bekle. Ya savaşalım. Hani Brand'i keseriz en kötü.
Kessin onu.
Kesemedim.
Ama çıkman lazım direkt.
Flash attı. Öyleli.
Üstüne ben bunu alırım. Kardeşim nereye gidiyorsun ya? Aa, nereye ya? Bu adam beni kesecek utanmasa.
Bunu saldım ben.
Kanka bana gelmen lazım ama.
Niye oğlum?
Help me.
Dom aldın mı? Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Oğlum adam tek attı bana.
Kanka atar Vel'Koz yani biliyorum. Bozuk çar. Bana da değil lan.
Burada patlangaç var ya.
Bana da değil la. Manyak. Beni de kesiyordu ha.
Bak totemim yok. Zaten saçma çar da. Şurada patlangaç mı gelmiş ya? Lanet olsun.
Neyse koydum ya. Hız kesen bitti. Brand benim ormanı tavaf ediyor.
FF zaten direkt ya.
Ya bu maçı ne kurtarır diye düşünüyorum da.
<chuckles>
Yani overfed olmam lazım ki bu maçı taşıyabileyim. Koşuyorum ben de ona. Bana doğru kaçıracak zaten.
Kanka 650 gold görünce ben.
Aynen. Bana doğru...
Kanka sen ne yaptın?
Abi bana doğru kaçmadı.
Ben çünkü TP'ledim. Ya.
<laughs>
<chuckles> <chuckles> Ya oğlum ya. Tüm umudumu ona yatırmıştım bu arada. Lan.
Oğlum 4 kişinin arasında kaldım. Allah kahretsin böyle takımı ya. Burada biri. Değilmiş.
Ama sen çok shutdown aldın ha.
Kanka bakacağız.
Karşıda kimsenin shutdown'u falan da kalmadı.
Kanka bu ne tam olarak? Bu hasar real mı? Ben bile oynuyorsam herkes oynar amına.
Hı.
Ki ben öyle böyle de hani iyi oynuyorum Aphelios'ta yani. Kalındır Aphelios'umuz. Allah'ım sen bana yardım et. Aklıma mukayyet ol ya Rabbi. Allah'ım sen bana ya keseyim.
Gelelim.
TP ile TP ile keseriz burayı.
Gel bana.
Şuna bir tane vur la. Slow yesin la adam bari.
Kanka gel buraya. Ben seni keseceğim. Al bonk.
Ben de bunu kestim. Geliyorum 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 geliyorum. Ben de geliyorum.
Ben alacağım ama bunu he.
Al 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 al. Al al.
Tek tek. Tek.
Allah al, boş ver. Çilin kimde kaldığının ne önemi var?
Lan tek tek.
Aa gel gel. Şş, gel gel.
Ya alırız alırız.
<clears throat> Alamayız.
O Dari varmış.
Şuna bak.
Çünkü tarayıcısı yok. <chuckles>
Salak. Bir de buna bak.
Kanka late'e bırakırlarsa alırız ha. Ama kalır mı bilmiyorum.
İki kişiyi zıplattım da yok.
Benim tarafa gidiyor.
Keşke benimle oynasaydınız be.
Ben acaba mid'e mi geçsem?
Keseriz.
Salmaz ki.
Keseriz bunu.
Hayaletim var.
Tamam koş üstüne. Bas. Go.
Ultimi atsam mı? Attım kanka oha.
Hala skill atıyor. Allah'ım çıldıracağım ya. Salak la bu. Ejderi baronu alır mıyız iç içi?
Kanka bende can çalma var.
Bence alırız.
%21.
Gel. Gel deneyelim.
Biriktireyim. Barona W atabiliyor muyum?
Ebenin ama. Biraz çıktım, sen tankla.
Kanka ölmeyin. Ölmeyin. Wow. Kanka ben tipliyim mi? Ne yapayım?
La boş ver ya. Bırak bitiyorsa da bitsin.
Kamikaze diyorsun ha. At çarpını. Çarpı da yokmuş.
Gerek yok ya. Var şeye gerek yok. 16'da oldum. Tabii ölmeleri çok kötü oldu ya. Ajdar ruhunu verdik. Ama 66 yüküm var.
Kuleyi de alabilirim. Zaten benim de 550.
Şu Hwei'yi tekleyebilir miyim acaba? Bir dakika, bu çar 16 olduğunda ultisi kapanmıyor mu?
Gram fikrim yok.
Benim ultim açık şu an. Benim çoluk çocuk çıktı. Ben var ya şu an bileğini ittirsem dibine kadar. Ya yapacağım ya. Yapacağım.
Ama salmazlar.
Kanka midde, yani midde şey yapsanız var ya şu an.
Diyeceğim de bunlar avel. Bunlar harbi avel.
Çok ciddiyim, ben dümdüz bottan yarıp yok ederim oyunu, yok.
Git git. Herkes burada. Vel'Koz hariç.
Biz oyalıyoruz ya bunları. Bir backdoor şansı da var oyunda bu arada. Kanka hani ben Nasus'um ya, bir stack kasayım 2 dakika. Ha. Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Maç bitiyor. Maç bitiyor. Base'lettirme onu. Onu base'lettirme.
Darı base atmadı. Kanka adama vurmak yerine
Bir de kafa atarım. Ben bu mid'e kafa atarım. Şunu kesin, ben bunu keserim. Yat oğlum aşağıya Brand. Tık. Bitti maç bu arada.
ya.
Evet bitti. Bu. Buna dive atabiliriz istersen. Hiçbir şey yapamaz.
<laughs> W kes.
Yat aşağıya.
Bu kadar yapabilecek kadar şımarız yani.
Yatın aşağıya. Maç böyle taşınır aga. Ben bir şey demiyorum kanka. Bu maçı da ben solo taşımadım derlerse ben bir şey demiyorum.
Hı.
İlk Bel'Veth maçı içimde kalmıştı. Güzel oldu. Bu maç zevkliydi. 33 dakika. Ben bunu keser 25 dakikaya falan indiririm ama çok mükemmel bir maçtı.
O zaman bu videoyu
Yap lan kapanışı yap.
o zaman bu videoyu izleyenler <laughs> ben yapamıyorum kanka, yok ya.
Yok yapacaksın. Beni pek de şey yapmıyor.
Nasıl nasıl? Videoyu YouTube'dan izleyenler. Ama ben bilmiyorum.
Sen devam et şimdi. Yo yo devam et. Ha, içinden nasıl geliyor söyle yap oğlum.
Yok ben vallahi olmuyor. Sadece ne yok.
Allah belanı versin ya. O zaman bu maçı da YouTube'dan izleyen kardeşlerim, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza katılmayı, yayınlara gelmeyi ihmal etmeyin. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.